Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün C Sharp'la LAN üzerinden dosya paylaşımının nasıl yapılacağını size anlatmaya çalışacağım. Neden bu projeyi yaptığımla alakalı öncelikle başlamak istiyorum. Bizim laboratuvarlarımızda e, bilgisayarlarda uygulama sınavı yapıyoruz. Bu uygulama sınavlarını toplamamız gerekiyor. Bunun için böyle bir uygulama geliştirdik. İşte öğrenci numarasını, adını, soyadını ve giriyor. Dosyasını seçiyor. RAR'lı olarak tabii ki de bu dosyayı seçip ondan sonra kaydet diyor ve kendi bilgisayarındaki çalışma bizim bilgisayarımıza, yani ana bilgisayara geliyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz arkadaşlar iki bin on dokuzda çalışıyorum. C Sharp'la bu projeyi yapacağım ve bu C Sharp'la projeyi geliştirmeye çalışacağım. C Sharp'la yeni bir proje açtınız. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şu kök dizine geleceğiz. Yani e, exe dosyasının olduğu dizine geleceğiz. Open Folder in Explorer diyorum. Buradan bin debug klasörüne geldim. Bin debug klasöründe arkadaşlar e, şuraya yeni bir tane T X T dosyası açacağız. İsmi ana P C nokta T X T dosyası olacak. Ve bu T X T dosyamızın içerisine bizim bilgisayarımızın, yani ana bilgisayarımızın adı. İşte bu öğretmen bilgisayarı ise öğretmen bilgisayarının adını yazacağız. Bir ikinci mesele arkadaşlar. Şimdi paylaştığımız, yani öğrencinin veya işte karşıdaki LAN'ın, LAN'daki dosyalar paylaşıldığı zaman her halükarda bizim bilgisayarda, yani ana bilgisayarda bir dosyaya gelmesi gerekiyor. Bu dosyayı paylaşıma açmamız gerekiyor. Mesela ben bunun için işte E sürücüsünde sağ tıkladım. Yeni klasör oluşturdum. İsmini de paylaşım dedim. Şu şekilde biraz büyük oldu. Paylaşım. Şimdi paylaşım klasörünü oluşturdum. Şimdi LAN üzerinde arkadaşlar bunu paylaşmak istiyorsanız sağ tıklayıp işte diğer seçenekler, özelliklere geldik. Buradan paylaş diyebilirsiniz. Paylaş diyoruz. Bakın şu anda arkadaşlar burada e, sadece kendi, daha doğrusu bilgisayarımdaki kullanıcıyı görüyor. Ben bunu iptal edeceğim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunun arkadaşlar güvenlik kısmına geliyorum. Düzenleye geliyorum. Düzenleden ekle diyorum. Buraya everyone yazıyorum. Everyone yazdım. Adı denetle diyorum. Bakın everyone geldi. Tamam dedim. Everyone'a şu anda değiştirme yetkisi de verdim. Uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi tekrar paylaşıma geldim. Bakın paylaş dedim. Bu sefer görmüş olduğum kullanıcı everyone kullanıcısı. Everyone kullanıcısına okuma yazma izni verdim. Bu everyone kullanıcısının e, paylaşmak istiyorum. İsmi yine paylaşım olsun. Paylaşım. Şimdi paylaş dedim. Bakın nasıl paylaşıyor bunu? Do, e, bilgisayarın adı slash paylaşım olarak bunu paylaşacak. Bitti diyorum arkadaşlar. Tamamdır. Kapattık. Şu anda paylaşılmış olduğunu düşünüyorum. Tekrar bir kontrolünü yapalım. Diğer seçenekler, özellikler.
Pardon. Sağ tıkla. Diğer seçenekler. Şimdi özellikler, evet. Paylaşıma gelelim. Bakın paylaştığımızı buradan görebiliyoruz. Şimdi geldik C Sharp kısmına arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Şurada bakın dört tane label'ımız var. bir, iki, üç, dört tane text box, text box'ımız var. Text box bir, iki, üç, dört. Bir tane arkadaşlar picture box'ımız var. Bu picture box'a tıkladığımız zaman işte dosyayı seçtireceğiz. Burada arkadaşlar bir tane label'ımız var ve burada da kaydet düğmemiz var. İlk başta şunu yapacağız arkadaşlar. Dosya seçtirme olayını yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun için ilk başta şurada kalmış. Daha önceden biraz baktıydım. String diyorum. İşte file name gibi arkadaşlar bir isim veriyorum. Bu global bir değişken tanımladım. Yani orada da tanımlayabilirdim ama file name diye bir e, değişken tanımladım. Bu değişkende arkadaşlar dosyanın adını tutacağız. Şimdi ilk yapmamız gereken şuradaki bakın bir, iki, üç tane alan eğer boşsa hiçbir şekilde burada kayıt yapmaması lazım. Eğer diyorum işte textbox birin nokta text eşit eşit işte boşluksa veya şuradan gelelim veya diyorum textbox ikinin text'i boşsa, textbox üçün text'i boşsa ne yapacak? Ee, burada kaydın yapmaması, kayıt yapmaması gerekiyor. Şunu iki yapalım. Şunu da üç yapalım. <coughs> Üçü de boşsa arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki message box nokta show diyelim ki bilgileri eksiksiz doldurunuz. Bu message box'a biraz güzelleştirelim. İşte diyelim ki message box buttons nokta mesela yes no değil de OK butonu olsun. Bir de işte message box ikonunu seçelim arkadaşlar buradan. Nokta işte error diyelim. Yani uyarı mesajımız olsun. Bu şekilde kabul edecek mi? Ha bir de başlık istiyor arkadaşlar burada. Bu da başlığı da yazalım. Hata diyelim. Tamamdır. <coughs> Tamam. Şimdi error şeklinde verecek bunu ve OK diyecek ve return diyelim. Return dememizin sebebi daha aşağıdaki kodlara herhangi bir şekilde bakmayacak. Olayı orada kesecek. Denemesini yapalım. <coughs> Şu anda boş. Tıklıyorum arkadaşlar. Bilgileri eksiksiz doldurunuz uyarısını verdi. Peki bilgileri eksiksiz doldurursa ne yapacak? O zaman biz hemen bir try catch bloğu oluşturalım. Try yazdık. Tamamdır. Ve catch bloğumuzu oluşturduk. Şuraya gelelim. Tamamdır. Evet, try catch bloğunu biliyorsunuz hata denetimini yapmak için kullanıyoruz. Olası bir hata olursa burada kullanıcıya e, yani program kesilmeden devam edebilsin diye yapıyoruz. String yaptım arkadaşlar. Bir tane de path yaptım. Bu path'i niye kullanacağım? Bu path'i dosyanın yolu için kullanacağım. Bunu dosyanın adı için kullanmıştım. String path dedik. Eşittir. Şu an için değeri boş olsun. Tamamdır. Sonra open file dialog tanımlıyorum arkadaşlar. Bunu aslında şöyle e, nesne olarak da ekleyebilirsiniz Toolbox'tan ama ben bu şekilde yapabilirim. Open file dialog ismine F D olarak kısa yazacağım arkadaşlar. F D eşittir new open file dialog. Tamamdır. Bu arkadaşlar open file dialog nesnesinde yeni bir nesne ürettim. Open file dialog arkadaşlar. Yeni bir nesne ürettim. Şimdi bu open file dialog'un bazı ayarlamaları var. Mesela işte F D nokta bakın title diyor. Bu title kısmına ben diyorum ki dosya seçiniz. Yani başlık gelecek arkadaşlar. Şu hani şu pencere gelecek ya, açıp dosya seçme penceresi. İşte dosya seçme penceresinin başlığı dosya seçiniz veya şöyle de diyebiliriz. Sınav dosyasını seçiniz. Tamamdır. Bu şekilde bir pencere gelsin. Şimdi burası önemli arkadaşlar. F D nokta filter. Burada e, hangi dosyaları seçtirmemize izin versin? Burası önemli. Bizim arkadaşlar burada rar dosyalarını seçmesini istiyorum. Ayıracımı koydum. Sonra diyorum ki bu dosya yani rar diye yazı gelecek. Peki bu rar yazısı sadece bir bilgi amaçlı gelecek ama burada seçeceği dosyanın uzantısını yazmam da gerekiyor. O zaman ne diyeceğim? Yıldız nokta rar diyorum. Yani rar uzantılı dosyaları seçsin. Noktalı virgülümü koydum. Bu da tamam. Şimdi burada arkadaşlar başlangıç, yani başlangıçta nereden başlasın? Hani baktığımız zaman nereden başlasın onu da seçebiliriz. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. İşte F D nokta işte initial directory. Bu ilk başta açıldığı zaman nereden açılacağını gösteriyor. Eşittir. Şu şekilde yapıyorum. İşte burada at işaretini koyup diyorum ki şuradan Desktop diyorum. Yani masa üstünden açılmasını istiyorum ilk başta. Başka ne kaldı? Şimdi bunu da yaptık. Şimdi bu ayarlamalar kısmı tamamsa artık bizim dosyayı dosya penceresini açtırmamız gerekiyor. Burası sadece ayar kısmıydı. Eğer diyorum, eğer işte fd nokta show dialog diyorum. Parantez aç. Eşit eşit dialog result nokta oksa. Şimdi bu arkadaşlar şeyde de var. Message box'ta da var. Yani message box'ta bir e, mesaja eğer ok demişse şunu yap. Cancel demişse bunu yap. Dialog result nokta ok orada da kullanabiliyoruz. Bunda da aynı şekilde. Yani OK butonuna basmışsa, hani dosyayı seçtikten sonra OK'ye basmışsa ne yapacak? Öncelikle bizim bu dosyanın adını almamız lazım. Diyeceğim ki işte file name eşittir System. Bakın bunu kullanabilmek için arkadaşlar şöyle yapalım. Biz dosya ile alakalı çalışacaksak mecbur using şuraya gelip şu kütüphaneye eklememiz lazım. System nokta I O kütüphanesini kesinlikle eklememiz gerekiyor. Şimdi buraya diyorum ki system nokta diyorum. File name system nokta io nokta. Bunu yazmaya aslında gerek yoktu ama yine de yazdık. Path diyorum nokta get file name. Burada bana dosyanın ismini veriyor. Yani seçmiş olduğum dosyanın adını verecek. İşte fd nokta ne diyeceğim? File name. Şu anda ben bu dosyanın ismini almış oldum. Şu anda dosyanın ismini aldım. Dosyanın yolunu ayarlamak istiyorum şimdi. Path eşittir. Diyorum ki path nokta path nokta diyorum. Get directory name. Kimin directory'sini istiyorum ben? Fd nokta file name'in directory'sini istiyorum. Şurada vardı. Evet. Yani bunun directory'sini istiyorum. Şimdi directory tamam. Path'i tamam. Onu da almış olduk. Şimdi bunları birleştirerek şu textbox dörde bunları yazdırmak istiyorum. Şurada dosyayı seçtikten sonra kullanıcı haliyle bu yolu buraya yazsın. Tamamdır. E nasıl yazacak bu yolu? Diyorum ki işte textbox dördün text'i eşittir. Yazıyorum. Path artı çift tırnak içerisinde slash slash'ı koyuyorum.
Artı yapıyorum. File name diye buraya koyuyorum. Tamamdır. Şimdi dosya seçme işlemi bitti. Bizim dosya seçtirdikten sonra kullanıcıya herhangi bir uyarı vermemize, şunu yapmamıza, bunu yapmamıza gerek yok. Hatalı bir işlem varsa şurada zaten hazır kodumuz var. Bunu alalım. Buraya yapıştıralım. Diyelim ki e, bir hata meydana geldi. Dosya seçme işleminde bir hata meydana geldi. <clears throat> Böyle bir uyarı verelim. Çalıştırdım arkadaşlar. <clears throat> Evet, şu anda bilgileri eksiksiz yazdığım için, bakın eksik yazdığım için sıkıntı oldu. Ama bilgileri düzgün yazarsak adını yazdık, soyadını yazdık. Burayı yazamıyoruz. Burayı arkadaşlar e, text box'ın read only özelliğini true yaptım. Sadece okunabilir özellik aktif. Evet, şu anda bir pencere açtık. Bak karşınıza bak, sınav dosyasını seçiniz. Title geldi. Rar geldi. Yıldız nokta rar geldi arkadaşlar. Bu filtre bölümünden ayarlamıştık. Bunu seçtim. Aç dedim. Bakın dosyamızın yolu buraya geldi. Bak, dosyanın yolu buraya bu şekilde geldi. Bakalım bir şey daha. Şimdi neresi geldi başlangıç olarak? Masaüstü geldi. Neden? Biz zaten başlangıç ayarı olarak bunun masaüstünü ayarlamasını istemiştik. <coughs> Şimdi geldik kaydete. Önemli olan burası. Şimdi kaydet bölümünde öncelikle arkadaşlar bizim dosyadan şunu almamız lazım. Şurada ne vardı? Bin debug klasörümüzde bizim ana bilgisayarın adı vardı. Bu ana bilgisayarın adını bizim almamız lazım. Yani bu LAN üzerinde e, ki ana bilgisayarın adını alıp buraya aktarmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bu işi? Şimdi gelelim ona. Aşağıya geldim. Şuradan kaydet butonuna çift tıkladık. Aşağıya gelmiş olduk. İlk yapmam gereken arkadaşlar işlem şu. P C adı diye bir tane string oluşturuyorum. String P C adı değişkenini oluşturdum. Eşittir. İlk baştaki değeri boş olsun. Boş olsun ki sonradan ben bu değeri e, alacağım. Şimdi bir de string diyorum. Ne diyeceğiz? Dosya yolu. Dosya alt tire yolu eşittir. Neydi arkadaşlar dosya? Ana, ana P C nokta txt dosyasıydı hatırlarsanız. Txt. Tamam, onu da ayarladık. Ana P C nokta txt dosyası. Bu da tamam. Şimdi file stream diye arkadaşlar bir dosya nesnesi oluşturacağım. Bu dosya nesnesini niye oluşturacağım arkadaşlar? Çünkü e, dosya ile alakalı işlemleri yapacağım. Benim buradaki ana P C nokta txt dosyasından e, bir satırlık ana bilgisayarın adını okuyacağım. Şimdi geldik aşağıya.
File stream diyorum. Yeni bir nesne üretiyorum. F S eşittir new file stream diyorum. Nerede o? Geldim. Bazı arkadaşlar şeyleri benden istiyor. Neleri istiyor? Dosyanın öncelikle yolunu istiyor. Oraya ne diyorum? Dos dosya yolu virgül. İkinci aşama. Bunun arkadaşlar dosyayı ne yapacağımızı söylüyor. File mode nokta open diyorum. Yani açma modunu kullanıyorum. Virgül. Bir de arkadaşlar bu dosyaya nasıl bir erişim yapacağımı söylüyor. Sadece okuma modunu yapacağım. Okuma moduyla açacağım arkadaşlar bunu. File access nokta read diyorum. Yani sadece okuma modunda açsın. Okuma modunda şu dosyayı aç. Biraz daha düzgün bir cümle oldu. Şimdi okuma modunda bu dosyayı açacağız ama bu dosyadaki bilgileri bir yere almamız lazım bizim. O da arkadaşlar StreamReader diye bir aracımız var. StreamReader nesnemiz var. Ondan yeni bir nesne üretelim. Evet, StreamReader. Onun ismini ne diyelim? S V kısasını yazalım. Eşittir new StreamReader diyelim. Bu bizden neden okuma yapacağımızı soruyor. Bu da file stream'den okuma yapacağını, yani yukarıda ayarlamış oldum. File stream'den okuma yapacağını söylüyorum. Şimdi okumayı yapacağız. Okuduğumuz şeyi bir değişkene alalım. String diyorum, yazı eşittir sv nokta readline diyorum. Şuradan readline. Bir satır oku. Zaten bir satırlık bir bilgimiz vardı orada. Onu okusun. Tamamdır. Eğer eğer okuduğun yazı değil eşit null'sa, yani boş değilse o zaman ne yapsın? Bizim bilgisayar adını hatırlıyorsanız daha önceden ayarlamıştık ve onu e, okumasını istiyordum. İşte P C adı eşittir diyorum yazı. Yani senin burada dosyadan okumuş olduğun şu yazı bizim P C adı olsun diyorum. P C adı oluştu. Artık dosyayı açıp ben bilgisayarın adını adıyla uğraşmaktan artık vazgeçiyorum. S V nokta close diyorum. Bu arkadaşlar açmış olduğumuz dosyayı kapatmamızı sağlıyor. File stream'i de aynı şekilde nokta close diyorum. Bir de arkadaşlar bunlar dedik, bir de dispose diye bir kod vardı ama şimdilik herhalde ona gerek yok. Peki eğer P C adı değil eşit boşsa. Boşsa. Yani herhangi bir P C adı yok. P C adı eşit eşit boşsa, pardon. Özür dilerim. Eşit eşit boşsa. Yani bir bilgisayar adı gelmemişse şuradan. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor buradan? Hemen çıkışımızı yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bakın şurada zaten hazır bir kodumuz var. Aldım bunu. Kopyaladım. Şuraya geldim. Yapıştırdım. Ne diyeceğiz burada? Bilgisayar, ana bilgisayar, işte ana bilgisayara ulaşılamadı gibi bir uyarı verebiliriz. Ve ana bilgisayar dosyası eksik gibi bir uyarı verebiliriz. Bunu error şeklinde verdik. Return yapıyoruz ki e, bu metodun daha aşağısına gitmiyor. Yani şurada metodu kesiyor. Eğer bir sıkıntı yoksa ne yapacağız? Dosyamızı artık rahat rahat yazması işlemini yapabiliriz. Şimdi geldik, string diyorum. Burada dosya. Bu arkadaşlar dosya diye bir şey kullanacağım. Bunun sebebi de, gerçi gerek var mı buna? Yani şimdilik olsun. Şimdi iki tane iki bilgi kullanacağım. Bir tanesi arkadaşlar e, dosyayı aldığım yer, bir de kopyalayacağım yer olacak. Bu benim arkadaşlar dosyayı e, kopyalayacağım yerle alakalı bir, bir, bir şey yapıyorum. Yani nereye kopyalayacağımla alakalı bir e, dosya yolu gibi bir şey kullanıyorum arkadaşlar. Dosya ne diyelim, dosya iki eşittir boş. Bunu yapmamın sebebi karşıdaki bilgisayarın e, yani ana bilgisayarın paylaşım klasörünü buraya yazacağım. Daha güzel oldu. Şimdi bir try catch bloğu kullanalım. Try yazdık ve catch bloğu yazdık. Hata denetimini yapalım. Tamam. Şimdi try catch bloğumuzu yazdık. Try arasına geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki eğer şu textbox dördün text'i eşit eşit boşsa o zaman ne yapması lazım? Burada olayı kesmesi lazım. Neden? Çünkü dosya seçilmedi. Dosya seçilmediği için textbox dördün text'i boş geldi. Eşit eşit boşsa yine şuradaki kodu kullanacağım. Yani kesmeyi yapsın. Dosya seçmelisiniz gibi bu uyarı yapabiliriz. Ne diyeceğiz? Dosya seçilmedi gibi bir uyarı verebiliriz. Tamam. Bunu da dedik. Şimdi birincisi arkadaşlar, siz kopyalama yapıyorsanız önce şunu yapmamız lazım. Hangi dosyayı nereye kopyalayacağız? Şimdi hangi dosyayı kısmını zaten hallettik. O neydi? String dedik.
İşte dosya bir diyelim ona da eşittir. Dosya bir eşittir. Textbox dördün text'i. Buradan o dosya gelecek. Peki kopyalayacağımız kısım. Dosya iki demiştim hatırlıyorsanız ona da. Dosya iki eşittir. Bu seferki kullanacağım yer arkadaşlar, daha doğrusu nereye kopyalayacağımı ayarlayacağım. Onun için arkadaşlar öncelikle bir et işareti koyuyorum. Sonra tırnaklarımı getirdim. Slash slash'ımı koydum. Sonra şurayı artı yaptım. Bakın. Şimdi burada ne gelecek? P C adı gelecek. Yani bilgisayar adı. Artı bunu birkaç denemeden sonra arkadaşlar ancak oturtabildim. Yani slash slash bilgisayar adı geliyor. Ondan sonra paylaşım klasörü geliyor. Ondan sonra ise dosyanın adı gelecek şimdi. Tamam mı? Slash slash P C adı artı geldim arkadaşlar buraya. Yine tek tırnaklar içerisinde tekrar slash slash yapıyorum. Paylaşım. Bu benim nerede, hangi klasörde paylaşacağımı gösteriyor. Yani ben şu bilgisayardaki paylaşım klasöründe bunu atacaksın diyorum. Artı şuraya gelelim. Peki ne ismiyle atacaksın bunu? Öncelikle öğrencinin numarası olsun. Textbox birin text'i olsun. Artı araya bir tane alt tire koysun. Şu şekilde. Artı textbox ikinin text'i olsun. Artı yine araya alt tire koysun. Artı textbox üçün text'i diyeceğim. Neredeydi o? Şuraya gelecek. Textbox üçün text. Yani aslında şunu istiyorum. Adını, soyadı, numarasını, adını ve soyadını soyadı şeklinde paylaşmasını istiyorum. Başka ne kaldı? Artı numara, e, numarası, adı, soyadı, sonra sonuna alt tire nokta rar olarak kaydetmesini istiyorum. Yani alt tire koy, alt tireden sonra artıya gerek yok ama neyse nokta rar diyelim. Bu şekilde kaydetmesini istiyorum. Alt tireye de aslında gerek yoktu. Neyse bu şekilde olsun. Bakın şu isimde kaydedecek. Şu dosyayı bu şekilde kaydedecek. Şu bilgisayardaki şu klasöre bu adla kaydetmesini istiyorum. Bunu da yaptık. Şimdi artık kaydetme işlemine geldik. Yani kopyalama işlemi yapacağım. Nasıl yapacağız bunu? System nokta da System nokta I O'ya gerek yok. Zaten o kütüphaneyi aldık. İşte file nokta diyorum. Copy.
File nokta copy. Peki benden ne istiyor? Öncelikle dosya biri istiyor. Dosya bir hangi dosyayı kaydedeceksin? Bu dosyayı diyorum. Virgül. Nereye kaydedeceksin? Dosya ikiye kaydedeceğim. Yani buraya kaydedeceğim. Dosyanın adı ne olursa olsun. Yani rar dosyasının adı. Bunu ne şekilde kaydediyor? Öğrencinin numarası, adı ve soyadı şeklinde alt tire alt tire alt tire kaydetmiş oluyor. Dosyayı kaydetti. E, kaydettikten sonra bir de şuraya desin ki sınavınız kaydoldu desin label beşin text'ine. Gelelim. İşte label beşin nokta text eşittir sınavınız sınavınız kaydoldu. Bunda dedi. Eğer herhangi bir hata olursa ne yapacak? Şuradaki mesajımızı verdirelim. Yani catch bloğunu şu şekilde yaptıralım. Diyelim ki dosya kopyalanamadı. Şu anda herhangi bir hata olma olasılığı var mı derseniz var. Yani bir şeyleri yanlış yazmış olabilirim. Şuradaki olayı yanlış yapmış olabilirim. Ama denemek istiyorum yine de. Gerçek bilgilerle yazalım. Numarası işte iki yüz otuz beş olsun. Adı Ahmet. Şunu biraz düzgün yazalım. Ahmet, soyadı. Şey yazdım. Demir olsun. Ya da Kemal Demir olsun. Tamam. Dosya seçiyorum. Buradan herhangi bir dosya seçtim. Tamamdır. Dosya buraya geldi. Kaydet diyorum arkadaşlar. Sınavınız kaydoldu. Gerçekten kaydolmuş mu? Bunu test etmek istiyorum. Bakın benim E sürücüsüne paylaşım klasörünü paylaşıma açmıştım. Bakın buraya nasıl kaydetti onu? iki yüz otuz beş numaralı Kemal Demir olarak ve nokta rar olarak arkadaşlar bunu buraya kaydetmiş oldu. Ee, tasarım görünümünü değil arkadaşlar ama sizinle kodlarını e, bu linkin altında paylaşmak istiyorum. Yani oradan kullanırsınız. Yani tasarım görünümünde çok bir şey yok. Burada yapmanız gereken yani label'ları kullanmak, picture box'ları kullanmak. Başka da arkadaşlar bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. <laughs> Özellikle öğretmen arkadaşlar kendi laboratuvarlarında kullanabilirler. Ne geliştirilebilir arkadaşlar? Belki buraya kod eklenebilir. Yani her öğrencinin kendine has bir koduyla kaydetme olayı yapılabilir. Veri tabanı eklenebilir. Veri tabanına veri e, veriler görülebilir. Yani daha da geliştirilebilir. Geliştirmek size kalmış. Hepinize teşekkür ediyorum.